Samsun Gazeteciler Cemiyeti tarafından düzenlenen on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ve Milli Mücadele'nin yüzüncü yılı ödül töreninde ödüller sahiplerini buldu. Siyaset, iş, sağlık, basın dünyasından birçok önemli ismin katıldığı ve tamamı Anadolu ekranı B R T V'den yayınlanan bu değerli gecede B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener'in elinden yılın medya bileşeni ödülü aldı.
Samsun'umuzun çok değerli gazetecileri, Samsun Gazeteciler Cemiyeti'nin hazırladığı bu değerli gecede öncelikle gazetecilere ödüllerimizi vereceğiz.
Samsun Gazeteciler Cemiyeti tarafından Sheraton Otel'de organize edilen on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ve Milli Mücadele'nin yüzüncü yılı ödül törenine Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz, gazeteci İsmail Küçükkaya gibi sanat, iş, akademi, siyaset ve bilim dünyasından çok önemli isimler katılırken gecenin sunuculuklarını ise Özlem Yıldız ve Uğur Arslan yaptı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un yılın en başarılı bakanı ödülünü, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener'in Milli Mücadele ödülünü, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'un yılın siyasetçisi ödülünü, İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz'ın yılın genç siyasetçisi ödülünü, gazeteci İsmail Küçükkaya'nın yılın gazetecisi ödülünü aldığı gecede Anadolu ekranı B R T V'nin gurur tablosuna bir ödül daha eklendi. B R T V yılın medya bileşeni ödülüne layık görülürken B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, B R T V'nin ödülünü Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İhsan Şener'in elinden aldı. B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya da günün anısına böyle bir geceyi organize eden Samsun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Yazıcı'ya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tablosunu takdim etti.
Yılın Medya Bileşeni ödülü için Mehmet Çetinkaya geliyor efendim. Evet, e, Mehmet Çetinkaya Bey bizim de Gazeteciler Cemiyeti Derneği Başkanımıza bir hediyemiz olacak diyor Cemiyet Başkanımıza. O zaman başkanımızı böyle alalım. Hemen ödülünü vermek ister. Mehmet Çetinkaya Bey. Buyurun başkanım.
Şimdi burası öncelikle Samsun'daki gazeteci, yayıncı arkadaşlarımızdan ve B R T V'den bizi yurt içi ve yurt dışında izleyen tüm izleyicilerimize saygılar sunuyorum. Burası milli mücadelenin başladığı şehir Samsun. İlk Samsun'a gelir gelmez ilk adımda orayı ziyaret ettim ve fotoğraf çektirdim. Bu da Karabük'ten yine Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on üç haneli bir köy olan Karabük'ü o müthiş vizyonu, dünyada eşine enderine rastlanmayan vizyonuyla on üç haneli köyü bugün iki yüz elli bin nüfuslu sanayi şehri haline getiren ve aynı zamanda da Türkiye'yi şu anda Avrupa'da demir çelik üretiminde, üretiminde birinci yapan Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgili başkanım, senin odanda çok özel bir yapım. Yalçın Çelik firmasıdır Karabük'te. Böyle kalsın. Çok teşekkürler.
Şimdi geldi bambaşka bir topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi? Gel gör beni, sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi.